Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili beşinci sınıflarım. Bugün sosyal bilgiler ders kitabımız yüz elli altı yüz elli yedi altıncı ünite değerlendirme sorularını birlikte yapacağız. Hemen başlayalım. Evet, sağlık, anayasa, gönüllülük, tema, merkezi, maaş, seçme seçilme, yerel kelimelerini yerleştireceğiz. Hastaneler ve aile sağlık merkezleri toplumun nedir sevgili öğrencilerim? Sağlık alanındaki ihtiyaçlarını karşılar. Zaten hastaneler deyince bakın aile sağlık merkezleri zaten. Sağlık hizmeti. on sekiz yaşını dolduran Türk vatandaşları seçme ve seçilme hakkını kullanabilir. Yani milletvekili, cumhurbaşkanı, muhtar gibi başkasını seçebilir. Kendileri de aday olup aynı görevlere seçilme hakkına sahiptirler. üç. Temel hak ve özgürlüklerimiz anayasa ile güvence altına alınmıştır sevgili öğrencilerim. dört. Muhtarlar ve belediye başkanları yerel yönetim içerisinde yer alırlar. Bakın e, merkezi yönetimde neler var? Valilikler e, ve kaymakamlıklar var değil mi? Bunlar yerel yönetimler. Evet, beş. Tema, Türkiye erozyonla mücadele ve ağaçlandırma değil mi? Doğal varlıkların ve çevrenin korunması için mücadele eden bir sivil toplum kuruluşudur. altı. Sivil toplum örgütleri tema gibi gönüllülük esasına e, göre çalışır. Bizler de ne yapıyoruz? Okullara tema geldiğinde onlara üye olup e, ağaç dikme gibi, e, fidan dağıtma gibi e, gönüllü projelerde yer alabiliyoruz. yedi. Vali ve kaymakamlar merkezi yönetim içerisindedir. Yani merkezi ne demek? Ülkenin yönetimi e, Ankara e, değil mi sevgili öğrencilerim? Ankara başkentimizden valiler ve kaymakamlar ne yapılıyor? Atanarak e, geliyor. E, yerel olarak da az önce söylediğimiz gibi muhtarlar ve belediye başkanları da yani yerelde halkın e, seçip kendi bölgesindeki e, yönetimi oluşturması demek. Evet. B'de aşağıdaki toplumsal ihtiyaçların altına örnekler verin. Bu ihtiyaçları sağlayan demiş. Eğitim için ortaokulları verebilirsiniz. Ortaokulların yanında sevgili öğrencilerim okullarımızda ne var? Evet, ilkokullar var. Bunları da yazabilirsiniz. Mesela üniversite yazdık, bunları yazabilirsiniz. Mesela liseler, herkes aynı şeyi yazacak diye bir şey yok. Bunu yazabilirsiniz. Evet, anaokulu var. Ne yapabilirsiniz? Bunları yazabilirsiniz. Sağlık için sağlık ocakları var. Hastaneler var. E, bu ikisini ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. Artık merkezlerde mesela artık kanser tarama gibi e, bazı mesela LÖSEV gibi kurumlar var. Bunları da örnekler yazabilirsiniz. E, güvenlik için evet, polis karakolları var, jandarmalar var, emniyet genel müdürlüğü var. E, bunları ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. Veya e, askeriye e, vardır. E, mesela Türk Silahlı Kuvvetleri gibi bunları yazabilirsiniz. Adaleti mahkemeler, e, tüketici hakem heyetleri çok kullanılıyor. Bunları yazabilirsiniz. Ulaşım için otobüsler, metrobüsler, trenler, minibüsler var. Bunların hepsi nedir? Ulaşımı, e, tramvaylar var mesela, bunları yazabilirsiniz. Tramvayları yazabilirsiniz. E, bunların hepsi e, geçerlidir sevgili öğrencilerim. Yazabilirsiniz. Evet, çoktan seçmeli sorular var. Şimdi dikkat edelim.
Merhaba arkadaşlar, ben Kayseri ilinin Yahyalı ilçesinde belediye başkanlığı görevini üstlendim. Halkın yol, su, kanalizasyon hizmetleri. Bunlar ne diyoruz? Bunlar altyapıdır değil mi? Yol, su, evet, kanalizasyon gibi altyapı hizmetleridir. Aksamamasını sağlarım. Çöpleri zamanında toplar. Cadde ve sokakların temizliğini yaparım. Zaten bakın temizlik diyor. Temizlik hizmeti de var. Evet, halkın nikah, cenaze işleri, toplu taşıma. Bakın toplu taşıma neden bahsediyor? Ulaşımdan bahsediyor. Evet, adaletle ilgili bir şey verilmiş mi? Verilmemiş sevgili öğrencim. O zaman bir, üç ve dört e, bu belediye başkanının yaptığı görevler arasında ne yapılabilir? Söylenebilir. Burada sadece adaletle alakalı bir şey yok. Çünkü zaten bunu belediye başkanı yapmaz. Adaletle ilgili kısımları kimler yapar sevgili öğrencilerim? Evet, mahkemeler ilgilenir. Törenlerde, milli bayramlarda ve spor müsabakalarında milli marşımız okunur. Uluslararası spor müsabakalarında sporcularımız dereceye girdiklerinde bayrağımız göndere çekilir. Millet olarak bu tabloyu gördüğümüzde gurur duyarız. Buna göre İstiklal Marşı ve bayrağımızla ilgili olarak birlik ve beraberliğimizi güçlendirir. Çünkü milli marşımızın e, sebebi e, budur. Başarı sağlandığında bayrağımız göndere çekilir. Zaten bundan bahsediyor. Göndere çekmek ne demek sevgili öğrencilerim? Evet, bayrak direğine ne yapılıyor? Bayrağımız yükseltiliyor değil mi? Evet, bu. Uluslararası alanda milli gurur kaynağımızı zaten söylemiş. Bu tabloyu gördüğümüzde gurur duymak bir Türk milletinin e, vatandaşı olarak bizleri mutlu eder, gururlandırır. İfadelerinden hangisi doğrudur? Üçü de olduğu için D şıkkını, hepsinin olduğu şıkkı işaretlersiniz. Belediye Başkanı Fırat Bey halka ve gençlere dönük kurslarda yüzlerce kişiye ahşap teknolojisi, yağlı boya, resim, ney ve bağlama kursları verdiklerini söyledi. Fırat Bey bundan sonraki yıllarda ise yüzme, basketbol ve okçuluk kurslarını açacağını söyleyerek gençlere müjdeyi verdi. Belediye Başkanı'nın bu faaliyetleri açtıkları hangisiyle ilgilidir? Kültür, spor ve sanat. Bakın bahsettikleri nedir? Okçuluk gibi kurslar, yüzme, basketbol bunlar bir kültür, spordur ve aynı anda sanat dalıyla alakalıdır. Toplu taşıma ile alakalı bir şeyden bahsetti mi? Hayır. Kanalizasyon, yol, altyapı bakımından bahsetmedi. Toplumun sağlıklı ve temiz bir çevresi için park, bahçeler, bununla alakalı bilgi verdi mi? Hayır. Cevabımız A şıkkıdır. Bireyler fikirlerini ve inançlarını hiçbir baskıya uğramadan özgürce ifade edebilmelidir. Evet, bakın özgürce ifade, özgür düşünce demek zaten sevgili öğrencilerim. Katılım hakkı seçme seçilme ile alakalı, haberleşme, iletişimle alakalı, seyahatte, yolculukla alakalı. Bununla ilgili bir bilgi verilmemiş. Şimdi aşağıda dört tane açık uçlu soru var. Bunlara bakacağız. Milli egemenlik, milli bağımsızlık sembollerimiz geleceğimiz için neden önemlidir? Şimdi bu semboller ulusumuzun kimliğini ve birliğini temsil eder. Sembollerin korunması gelecek nesiller için bir anlam ve ilham kaynağı oluşturur. Geleceğimizin sağlam temeller üzerine inşa edilmesi için bu sembolleri kutsal bir miras olarak korumalı ve yaşatmalıyız. iki. Günlük yaşantımızda katılım hakkı ve özgürce düşünmeyi nasıl kullanıyoruz? Örnek verin demiş.
Bakın ne yazmışız? Örneğin sosyal medyada çeşitli konularda fikirlerimi paylaşıyor ve tartışmalara katılıyorum. Bak sizler e, çocuk olarak tabii siyasi şeylerden e, bahsetmiyoruz sevgili öğrenciler. Mesela örneğin e, belediye mahallenize ne yapılmasını istiyorsunuz diyor mesela sosyal medyada anket düzenliyor. Buna e, fikirlerinizi ne yapabilirsiniz? Paylaşabilirsiniz. E, başka sevgili öğrencilerim, e, ülkemizle ilgili diyelim ki bir kutlama yapılacak. Bununla ilgili bayramlarla ilgili şeylerle ilgili neyse bunlarla ilgili fikirlerimizi beyan edebiliyoruz. Sizler sosyal medya kısmına, yani yaşınız küçük olduğu için bu şekilde yazmazsınız. Buraya atlayın. Örneğin şurayı kapatıp çeşitli konularda fikirlerimi paylaşıyor, tartışmalara katılıyorum. Mesela bunu sosyal medya değil de okulda diyebilirsiniz mesela. Evet, okulda çeşitli konularda fikirlerimi paylaşıyor veya ailemde diyebilirsiniz, çevremde diyebilirsiniz. Ayrıca yerel topluluk projelerine katılarak ve sivil toplum kuruluşlarına gönüllü olarak çalışarak aktif bir şekilde topluma katılıyorum diyebilirsiniz. Öğretmeniniz örnek isteyebilir mesela Tema Vakfı'na. Mesela proje temaya mesela üye oldum. Ee, buraya katılmak sizin katılım hakkınızdır sevgili öğrencilerim. Okullarda kutladığınız belirli gün ve haftalara katılmak katılım hakkıdır. E, sivil toplum e, mesela yardım, Ramazan'da mesela yardım dağıtılıyor. Ne yaparsınız? Buna e, gönüllü olarak katılabilirsiniz. E, bunlar e, sizin hem katılım hakkınızı hem de özgür düşüncenizi, fikrinizi söylemenizi sağlar. üç. Yaşadığınız yerde faaliyet gösteren resmi kurumlar. Buna çok fazla şey var sevgili öğrencilerim. Örnek birkaç tanesini yazmakla yetindim. Yaşadığım yerde resmi kurumlar arasında belediye var bakın. Sağlık merkezleri var. Buraya mesela valilikler ekleyebilirsiniz. Emniyet Müdürlüğü, İtfaiye, Nüfus Müdürlüğü, Orman Müdürlüğü. Mesela buraya Tarım Müdürlüğü var. Ne yapabilirsiniz? Ee, bunu ekleyebilirsiniz. Mesela zabıta resmidir. Ee, bunları ne yapabilirsiniz? Ekleyebilirsiniz. Mesela Çevre Şehircilik Bakanlığı var. Çevre Şehircilik Bakanlığı bunu e, ekleyebilirsiniz. Devlet Su İşleri var. Bunu ekleyebilirsiniz. Bir sürü var. Örnek olarak yazdım. Hepsini yazabilirsiniz. Bu kurumlar altyapı hizmetleri, sağlık hizmetleri, güvenlik ve eğitim gibi alanlarda ihtiyaçları karşılar. Belediyeler altyapıyı sağlarken sağlık merkezleri sağlık hizmetlerini sunar. Emniyet Müdürlüğü güvenliği sağlar. Okullar eğitim sağlar. Mesela ilçe milli eğitim müdürlükleri var. İlçe milli eğitim müdürlükleri var. Bunu yazabilirsiniz. Buraya valilikleri ekleyebilirsiniz. Ee, yukarıdaki mesela jandarma eklersiniz, güvenliğimizi sağlıyor diyebilirsiniz. Dördüncü soruda sivil toplum ve resmi kurumların benzer ve farklı yönlerini açıklayın diye söylemiş. Şuraya kısaca yazdım. Yani kısaca dedim ama çok olduğu için mecbur böyle oldu. Sivil toplum kuruluşlarına katılım gönüllü, resmi kurumlara zorunludur. Örneğin asker alacaksa resmi kurum ben istemiyorum diyemezsiniz. Sivil toplum kuruluşlarının çalışma ücretsiz, resmi kurumlarda öğretmen, öğretmen mesela ne yapabilir? Temaya ücretsiz çalışabilir Tema Vakfı'nda ama okullarda ücretini alır. Sivil toplum kuruluşlarının mesaileri tabii daha değişkendir. Mesela okullardan sonra, çünkü gönüllü esasında olduğuna göre ben mesela ne yapacağım? İşten sonra gidip çalışacağım. Ama resmi kurumlarınki biraz daha sabittir. Çalışanların resmi tatil dışında çalışmak e, e, zorunda olabilir. Resmi kurumların çalışanlar arasında alt üst ilişkisi olur değil mi? Mesela amir memur ilişkisi ama sivil toplumlarda gönüllülük esasına göre olur. Yani alt üst yoktur diyebiliriz. Sivil toplum örgütleri gönüllüler ve bağışlarla desteklenir. Resmi kurumlar devlet kaynaklarıyla finanse edilir. Benzer yönleri her ikisi kar amacı gütmez. Topluma hizmet etmek yasaldır, yani resmidirler. Toplumun farklı kesimlerini mesela öğretmenler eğitim kısmını, polisler emniyet kısmını gibi projeler ve programlar yürütürler. Bunlar her ikisi için de ortaktır. Evet sevgili öğrencilerim, burada bitiriyoruz. yüz elli beş yüz elli altıncı temayı bitirdik. yedinci artı temamıza başlıyoruz sevgili öğrencilerim. İstediğiniz sayfalar varsa lütfen yazmayı e, unutmayın. Sadece sosyal için değil, Türkçe, matematik, fen bütün kitapları çekiyorum biliyorsunuz. Onlardan da e, yazabilirsiniz. İstediğiniz konu anlatım varsa onları da yazıp talep ederseniz sizler için hazırlarım sevgili öğrencilerim. Kendinize çok çok iyi bakın. Kend- görüşmek üzere.